Selamun aleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Bursa İnegöl Oylat mağaralarından selam olsun. Gezgin Güzel İnsan Tahsin kardeşimle beraber, Tahsin kardeşim getirdi beni buraya. Allah razı olsun. Bize eşlik eden İsmail kardeşimiz de aşağıya doğru iniyor. Şimdi onların sayesinde geldik buraya. Onlar Bursa'da yaşadığı için böyle dostlarımızın sayesinde böyle güzel yerleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu sarkıklar biliyorsunuz kısa zamanda oluşan bir şey değil. Bunlar çok uzun zaman alan, belki bir santimi 3-5 sene, 10 senede oluşan sarkıklar bunlar. Burada birkaç çeşit sarkık bulunmakta. Sarkık çeşitleri bayraklı sarkık var, dik, sütun. İşte bunlar sütun. Bunlar sütun olanları gördüğünüz gibi. Onlar da öyle yukarıdan aşağı damlaya damlaya bunlar oluşuyor. Sezgin kardeşim, siz ne söylemek istersiniz burayla ilgili? Bizi getirdiniz, sağ olun. Allah razı olsun. Siz sebep oldunuz.
Hepimizden Allah razı olsun. Güzel yerler. Gelip görmeleri
Anlatmakla olmuyor.
Aynen.
Yaşamak gerekir.
Evet.
Gelip burada buraları yaşamaları gerekiyor. Biz hızlı bir şekilde inelim çünkü biz bu mağaranın içerisinde bir hayli yükseldik. Bayağı yüksek. Ne kadar hızlı inebilirse o kadar iyi. Ha, içerisi çok rahat, ferah, serin. Bazı yerlerde de yağmur damlaları devam ediyor. Asıl olan buradan aşağı iniş görüntüsü çok güzel buranın. Yani muhteşem bir yer. Haliyle muhteşem. Bak orada da büyük bir sarkık var. Burada da var. Bu şekilde bu sütun sarkık gördüğünüz gibi. Bayraklı sarkıklar da var. Sarkıkların birkaç çeşidi var. Burası rengi biraz daha farklı. Bu şekilde doğanın içerisinde insanların gelip görmesi gereken çok güzel bir yer. Herkese tavsiye ederim. Yani tavsiye ederim derken böyle şey olarak değil, gerçekten tavsiye ederim. Gerçekten görülmesi gereken, yaşanması gereken buraları anlatılmayla olmuyor. Yaşaması gerekir, buraya gelip buraları görmesi gerekir. Muhteşem bir yer. Ben Gezgin Güzel İnsan. Aslen Orduluyum. İşte gördüğünüz gibi sarkıklarımız oluşmuş. Ben Orduluyum. Ordu'daki güzellikler başka, doğa güzelliği burası başka. YouTube'da Gezgin Güzel İnsan olarak beni takip ederseniz, abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu görüntü yani belki tam derinlikleri gözükmeyebilir ama burayı kendi gözünüzle görmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok Olağanüstü bir güzel. Olağanüstü. Mesela şu görüntü bir farklı bak. Bunun gibi birçok görüntü var. Bir tane de askere benzettiğim bir görüntü vardı aşağıda. Yaklaşık bilmiyorum ama 1,5-2 kilometreye yakın bir yer kat ettik. İşte buradan aşağısı en güzel görüntüsü muhteşem olan yerlerden bir tanesi de burası. Şu karşıdaki sarkıkların oluşumları artık kaç seneler oldu. Yani burası çok uzun zamanda oluşan bir yer. En muhteşem olan yeri de burası. Bak bunlar bayrak sarkıklar. Bunlar geniş ve farklı diğerlerinden. Bunlar sütun sarkıklar. Sütun sarkıklar bu şekilde oluyor. Şu karşısı çok muhteşem. Yani buraları gelip görmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şiddetle. Gelip görmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Böyle anlatmakla olmuyor. İşte ben de gezgin güzel insan olarak kendimi de size göstermek istedim. Buralarda inanın insan doğaüstü bir şey buralar. Çok mutlu oluyor. Gerçekten çok güzel bir yerler. Anlatmakla gerçekten olmuyor. Ben çok etkilendim. Sizlerin de buralara gelip görmenizi tavsiye ederim. Çok basit. Bursa, İnegöl. Köyümüzün ismi de Olyat Mağaraları da köyün ismi, o köyü unuttum.
Olyat.
Köy neyse köyün ismini hatırlayamıyorum şu anda. Oylat Mağaraları. Buranın biraz ilerisinde de şeyler var.
Kaplıcaları.
Kaplıcalar var. Gelip orada da kalma imkanı var. Yani yemek içme yerleri de var.
Pansiyonlar var yine.
Yani güzel yerler. Tavsiye ederim sizlere. Gelin görün. Bırakamıyorum buraları. Biz o zirveden aşağı geldik. Bayağı yukarıda zirve. Yaklaşık olarak 100 metre falan vardır buradan burası. Ama biz buraya kadar hep rampa yukarı çıktık. Bir hayli yukarıya doğru geldik. İnanın gerçekten muhteşem bir yer buralar.
Ama insanlar zarar vermiş haliyle. Mesela bak, şunun ucunu kırmışlar. Bak oraya aşağıya damlıyor. Yani o belki de bütündü, kırmışlar. Yani yazık, günah. Biz değerlerimizi bilemiyoruz, değerlerimizi. Ve değerlerimize sahip çıkamıyoruz. Şu sarkığın oluşmasına bak. Kaç seneler almıştır. Milyonlarca seneler belki de. Görüldüğü gibi çok enteresan sarkıklar var. Yani her kafanı çevirip baktığın alan farklı, farklı görüntülere sahip. Işıklandırmayı birazcık daha farklı yapabilseler idi. Biraz veya bak mesela yanmayan ışıklar var. Belki de ışıklandırmanın tamamı faaliyette değil veya işte bizim insanlarımızın böyle bunları tahribat etmesi insanları üzüyor. Ve buradan yarı yerlere falan daha gelemedik. Ben daha önce bir video çekmiştim. O ilk belli bir yere kadar çekmiştim. Şimdi belli bir yerden sonrasını çektim. İşte burada bu videomu sonlandırmak istiyorum. Çünkü buraya kadar bir çekmiştik, bu civara kadar. Buradan tekrar ayrı bir video çekerek ikinci bir videomuzu çektik. Yukarı çıkması da çok kolay. Bak çok ışıklandırma var, evet. Fakat şu anda yakmamışlar onları. Belki de kış dönemi olduğu için yakmadılar. Buradan yolumuz böyle devam ediyor ama şurada ufak bir yerimiz var. Yukarıdan görmüştük. Orayı da sizinle tekrar görüp paylaşarak videomu sonlandırmak istiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde şuraları sizlere paylaşıyorum. O deminki geldiğimiz yolun başka bir kısmı burası. Şuraların güzelliklerine bakar mısınız? Biz o zirveden aşağı baktık, o yukarıdan aşağı gelmiştik. Burada da sizlerle vedalaşıyorum. Sizlere hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Gezgin Güzel İnsan olarak beni takip ederseniz sevinirim. YouTube kanalım var. Böyle sizlerle güzel yerleri paylaşıp göstermek istiyorum. Maksadım insanlara iyilik olsun. Hayırlı günler diliyorum.